TÜİK geçtiğimiz günlerde İl Güvenlik Endeksini açıkladı. Yapılan açıklamaya göre Çorum güvenlik sıralamasında hemen her gün çatışma ortamında olduğu bazı doğu illerinin de gerisinde kaldı. TÜİK cinayet oranı, ölümlü ve yaralamalı trafik kazası sayısı, gece yalnız yürürken kendini güvende hissedenlerin oranı ve kamunun asayiş hizmetlerinden memnuniyet oranı baz alınarak İl Güvenlik Endeksi hazırlıyor. TÜİK'in hazırladığı son endeks Türkiye genelinde tartışmaları da beraberinde getirdi. Artvin'in güvenlik sıralamasında ilk sırada, Muğla'nın ise 81 il arasında son sırada yer aldığı TÜİK endeksinde, Çorum ise Van, Mardin, Siirt, Ağrı, Muş, Bingöl, Bitlis gibi hemen her gün çatışma ortamının yaşandığı illerin gerisinde kaldı. İl Güvenlik Endeksinde birkaç yıl önce ise ilk sıralarda yer alan Çorum, çevresindeki Samsun, Amasya, Yozgat, Kastamonu, Tokat gibi illerin de gerisinde bulunuyor. TÜİK'in araştırmalarının Çorum'da nasıl bir etki yaratacağı merak konusu oldu.